Merhabalar kıymetli arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda ayrıntılı detaylı olarak beni izleyen takipçilerimi neler bekliyor olacak. Her gününüz bir önceki günden daha güzel geçsin sevgili arkadaşlarım. Kolektife niyet ettim. Şu anda beni kim nereden izliyorsa bu falım onun olsun arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi büyük fincanda içtim. Daha çok detay, daha çok size şeyler söyleyebilmek adına. İnşallah beğenirsiniz, inşallah seversiniz. Tabii ki videolarımızı izlerken lütfen destek olmak için beğenip yorum atmayı ihmal etmeyin. Her videoya beğeni, yorum size şifa olarak geri dönsün arkadaşlarım. Abone olduktan sonra da zil bildirimi sesinizi açarsanız anında bildirim ileti alacaksınız. Hadi bakalım başlıyoruz. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi bayağı yoğun bir fincan arkadaşlar. Şimdi bir erkeğe hiç söylenmemesi gereken bir şeyi söylemişsiniz. Yani sonradan aslında çok pişman olmuşsunuz. Ağzınızdan böyle iki dudak arasından çıkıvermiş. Bu erkek hak ediyor muydu bu kelimeyi? Yani baktığımız zaman hayır. Belki bir sinirle ya da bir öfkeyle bir tartışma anında ağzınızdan böyle bir cümle çıkmış. Ve karşı taraf gerçekten size bugüne kadar yakınsa şimdi bu saatten sonra bir o kadar da uzak olacak arkadaşlar. Ha, sizi sevmediği anlamına gelmiyor. Onu hemen söyleyeyim. Sadece sizin birazcık hatanızı anlamanızı sağlayacak. Yani o bunun için aslında özür dilemenizi istiyor, af dilemenizi istiyor ve o yüzden de şu anda bu şekilde davrandığını düşünüyorum. Tabii ki söylenen cümlelerin bazen telafisi olmuyor ve karşı tarafta işte bunu ödetmesi açısından böyle küçük küçük cezalar veriyor. Tamamen buna bağlantılı olduğunu düşünüyorum arkadaşlarım. Şimdi çok samimi olduğunuz iki kişi var burada. Yani sürekli görüştüğünüz, aynı yerde yiyip içtiğiniz, kaldığınız belki. Bu kişilerle aranız bundan önce nasılsa bundan sonra daha güzel olacak arkadaşlar. Daha güzel olacak. Böyle aranızda ufak tefek bazen sürtüşmeler oluyor ama bunlar da inanın gelip geçici. Tabii ki günlük hayatta kim bilir herkes neler yaşıyor. O da yaşantımızın yoğunluğundan kaynaklandığını düşünüyorum. Şimdi burada aslında o kadar tuhaf bir ilişki ki bayan arkadaşlarım, siz bir kişiden ayrıldınız, sizin en yakın arkadaşınız sizin ayrıldığınız kişiyle birlikte olmaya başlamış. Ya bunun haberini aldınız ya da alacaksınız böyle bir şey. Ne yazık ki. Bu sizin için bir yıkımdır.
Yani geçmişte en samimi arkadaşınıza ilişkinizi anlattığınız zaman o size belki akıl veriyordu. Olumlu ya da olumsuz bilemiyorum. Ama şimdi o ayrıldığınız kişiyle bu kişinin birlikte olduğunu duyunca belki de duymuşsunuzdur. Bir şok yaşayacaksınız. Yani aslında her iki tarafa da konduramayacaksınız. Özellikle çok yakın bayan arkadaşınıza konduramayacaksınız. Tamam, o erkek belki bir cahilliğe düştü, aklı karıştı yaptı diyeceksiniz ama bu bayan benim her şeyimi biliyordu, bütün özelimi biliyordu, bunu nasıl yaptı diyeceksiniz. Ne yazık ki şu anda birlikte olabilirler. Yani birlikteler muhtemelen. Ve siz bunun haberini aldınız ya da alacaksınız. Evet, sizin için üzgün bir hafta sizi bekliyor. Bir hafta ama bir hafta sonrası yok. Bir hafta sonra tamamen toparlanmaya başlayacaksınız. Yani bakacaksınız ki her iki kişi için de değmiyor. Gerçekten değmez zaten böyle bir ilişki yaşıyorlarsa eğer her iki tarafta pes diyorum ve susuyorum arkadaşlar. Başka da söylenecek tek bir kelime yok. Ama bunun etkisi sizde birazcık büyük olacak gibi görünüyor. En azından üzüntü olarak baktığımda. Kalp, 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 kalp. Birçok kalp var burada arkadaşlar. Birçok kalp çıkmış. Aslında o kadar güzel kalpler ki. Bu kalpler sizin istediğiniz her şeyin kalben olacağını söylüyor arkadaşlar. Yani istemediğiniz bir şeyin değil, tamamen isteyerek kalbinizden geçirdiğiniz o güzel şeylerin kalben olacağını söylüyor. Ve bu kalben olacak olan şeyler hepsi sıraya dizilmiş arkadaşlar. Sakın acele etmeyin. Zaten bunlar sıraya girmişken arkası arkasına gelecek. O yüzden hiç hayatınızı şu kadarcık bir kısma sıkıştırmayın. Önümüzdeki hayat uzun. Daha güzel şeyler yaşayacağız. O yüzden üzülmeye her zaman diyorum değmez arkadaşlar. Kim olursa olsun değmez. Şimdi bu yakınlarda şu 10 günlük süre içinde arkadaşlarım bir barışma. Yani siz bu kişiyle aslında iki tarafta hatalı. Yani nereden bakarsan bakayım iki tarafta hatalı. Bu kişiyle bir barışma yaşayacaksınız. Ha eskisi gibi olacak mı? Bu barıştıktan sonra hayır olmayacak. Onu hemen söyleyeyim. Çünkü yani yaşanılan şeyler unutulmayacak normal olarak. Ve bu sizde bir sıkıntı, stres yaratacak normal olarak. Tabii ki eskisi gibi olmayacak. Eskisi gibi güvenemeyeceksiniz. Eskisi gibi konuşamayacaksınız. Ya da her şeyinizi söyleyemeyeceksiniz. Ama bir barışma olacak mı? Olacak çünkü artık yaşınız kaç olursa olsun hayatın kısa olduğunu ve böyle küslüklerle devam edilmeyeceğini biliyorsunuz. Ha, çok büyük küslükler var. O da yıllardan beri konuşulmuyordur. Ya bu saatten barışılmadıysa bundan sonra da barışılmaz diye düşünüyorum arkadaşlarım. O tabii ki ciddi problemler vardır diye düşünüyorum arada. Şimdi şöyle baktığımızda Bir U dönüşü ve bu U dönüşünde de U harfi var. Adında ya da soyadında geçen. Ya sizde vardır ya da karşı tarafta adında ya da soyadında U harfi var ise, Umut'un U'su arkadaşlar var ise kim bu harfi adında taşıyorsa bir kişiye karşı bir U dönüşü yapacak. Yani bugüne kadar neyi savunuyorsa ondan dönecek. Asla dediği şeyi yapacak. Bir U dönüşü var. Bu sizin için de geçerli, karşı taraf için de geçerli arkadaşlarım. Bu U dönüşü iyi mi olacak? Yani çok iyi olacak diyemem. Ama sizin kalbinizle mantığınız öyle demiş, öyle yapmak istemişsiniz. Bu da tabii ki sizin düşüncenizdir. Yaşayarak öğreneceksiniz zaten bazı şeyleri. Şimdi burada bakın. Bir bahçeli ev ve bu bahçeli evde 2 ya da 3 tane böyle meyvesini topladığınız ağaç var arkadaşlar. Yani meyvesini böyle kendinize göre aldığınız limon mudur artık, şeftali midir, zeytin midir, portakal mıdır bilemiyorum. 3 tane ağaç var. Ve bunda uzun böyle dar patika bir yolu var. Ve bu patika yoldan sonra da ana yola çıkıyor arkadaşlar. Bu yer ya sizin ya da bir akrabanızın oraya gitmekten keyif alıyorsunuz. Ve sizin de istediğiniz şey böyle bir köy hayatı. Ah ne güzel olur var ya, mis gibi olur arkadaşlar. Bunu çok istiyorsunuz. Ve buraya gittiğiniz zaman orada böyle uğraşmak size o kadar böyle terapi gibi geliyor. O kadar iyi geliyor ki. Ve böyle bir yere sahip olacaksınız siz. Yani bu tarih olarak da 2022 bahar aylarını gösteriyor arkadaşlar. 2022 bahar aylarını gösteriyor. Tabii ki bunu tek başınıza şu anda belki mümkün olmayabilir. Ama bir aile desteğiyle bunu çok çabuk başarabileceksiniz diye düşünüyorum arkadaşlarım. Şimdi tam böyle fincanınızın dibine baktığımda, oh, rüyalarda bugün rüyalarınızda bir hafta 10 günden beri baya bir karmaşıklık. Bir gün iyiyse 3 gün kötü rüyalar görüyorsunuz. Ama siz her zaman o kötü gördüğünüz rüyaları bile hayra yorun arkadaşlarım. Hiç kimseye anlatmayın kötü gördüğünüz rüyaları. Sadece çeşmeyi açın, musluğu, musluğa anlatın. Yani o tersine dönecektir. İyi yorumlayın kalktığınız zaman, iyi şeyler olsun. İlla kötü bir şey olacak diye sakın beklemeyin. Hep kötüleri çağırırsınız. Şimdi burada rüyalarınızda belki de gördüğünüz şeyleri hayatınızda belli zamanlarında yaşıyorsunuz. O kişilerle bir şeyler yaşıyorsunuz. Bu sizin rüyalarınızın hayatınıza, geleceğinize yansıması arkadaşlar. Bir ay olur, 1,5 ay olur, 2 ay olur. Bu rüyalarda gördüğünüz kişilerle muhakkak onlarla alakalı bir şey yaşıyorsunuz. İyi ya da kötü. Şimdi bunları ben sizin 6. değil, ben 8. hissim var diyorum. 6. hissim var demiyorum. Ben 6. hissi çoktan geçtim. Sizin de öyle olabilir. Çünkü ben de rüyalarımda gördüğüm birçok şeyi yaşarım sizin gibi. Ve burada gördüğünüz şeyler aslında size o kötü gördükleriniz bir uyarı niteliği olabilir. İyi gördükleriniz hala bir ümidinizin olduğunu bazı şeylere karşı aslında size bunu anlatmaya çalışıyor. Hiçbir zaman diyor ki ümidini, umudunu kaybetme. Allah çok büyük. Sana bir gün muhakkak o aydınlık kapılar açılacak. Sadece şükretmesini bil.
Sabret ama hiçbir zaman ah çekme. Ve bunu yapacağınızdan da eminim. O zaman güzelliklerin sizi bulacağına eminim arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Şu da tabağımız sevgili arkadaşlarım. Şöyle sizler de görün. Yani burada ellerini bırakmayan 3 kişi var. Yani etraftan o kadar böyle tepeden bir baskı yapmışlar ki sanki bunları bir haneye sıkıştırmışlar. Bu 3 kişi ellerini hiç bırakmıyor. Yani kopmuyorlar. Demek ki etraftan böyle bir kopuş isteniyor. Böyle bir ayrılış isteniyor. Bunlar da tam, tam aksine ben bir anne baba bir çocuk olduğunu düşünüyorum. El ele tutuşmuşlar. Bugüne kadar birçok sıkıntı atlatmışlar. Ama bunların hepsinin üstesinden gelmişler. Sadece lütfen rica ediyorum artık şu aile baskılarını bırakın şu çiftlerin üstünden. Yani taş olsa çatlar. Bakın o insanlar bunları yaşıyorlar ama yani bir de yaşayana sorun bunları. Gerçekten yapmayın. Artık bırakın insanlar, çoluğunuz çocuk, tamam siz doğurdunuz, büyüttünüz, evlendirdiniz, bitti. Artık onların da bir ailesi var. Lütfen yapmayın, şu baskıları bırakın. İlla ki annesiyle yan yana yatacak diye bir kural yok oğlan çocuklarının. Ya da kız çocukları, yani eşiyle tabii ki mutlu olacak evinde. Lütfen şu baskıyı bırakın. Bakın herkesin huzurunu bozup ayrılıklarına sebep oluyorsunuz ve bunun vebali sizin boynunuza arkadaşlar. Yapmayın. Şu çiftlerin, şu sevgililerin, nişanların üstünden şu aile baskısını kaldırın artık. Rica ediyorum kaldırın. Bakın bir gram ilerleyemiyoruz. Geldik 2022'ye, bir gram ilerleyemiyoruz. Hep geriye gidiyoruz. Lütfen rica ediyorum hepinizden. Herkes aklını başına devşirsin arkadaşlar. Bu el ele tutuşma hiç bitmeyecek. Hep el ele olacaklar inadına, düşman çatlatırcasına hiçbir zaman da ayrılık olmayacak. İşte ben de size son noktayı koyuyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Bazen bana böyle sağdan soldan geliyorlar. Artık dilimi tutamıyorum arkadaşlar ne yazık ki. Kendinize çok iyi davranın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.